Terör suçundan hapiste olan H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş algı operasyonuna kalkışmış, sanki aktif siyaset yapıyormuş gibi politikayı bıraktığını söylemişti. Demirtaş'ın bu açıklamayı neden yaptığı belli oldu. Seçim döneminde aday çıkarmayıp Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen P K K'nın siyasi kolu H D P'de seçimin kaybedilmesinin ardından yaşanan iç karışıklık devam ediyor. Aktif politikayı bıraktığını iddia eden Demirtaş'a H D P'li Murat Sarısaç tepki göstermiş, Demirtaş'ın kendisini halktan ve partiden üstte gördüğünü söyleyerek iç karışıklığı ortaya çıkardı. Cezaevinde röportaj veren Demirtaş da seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olmak istediğini ancak bu isteğinin hiçbir gerekçe sunulmadan reddedildiğini söyledi. Demirtaş'ın bu sözlerine H D P'den jet yalanlama geldi. H D P sözcüsü Ebru Günay, Demirtaş'ın hukuki durumu nedeniyle adaylığının değerlendirilmediğini, kendisinin bir kadın cumhurbaşkanı adayı önerisinde bulunduğunu ifade etti.
Kendisinin Cumhurbaşkanlığı e, adaylığı kendisinin hukuki durumu nedeniyle ilgili kurullarımızda değerlendirilmedi ve kendisiyle bu konuda yapılan istişarelerde de kendisinin önerisi bir kadın Cumhurbaşkanı adayıyla yola devam edilmesi yönünde bir öne-, Cumhurbaşkanlığı adayı önerisi vardı.
Terör suçundan cezaevinde yargılanan Demirtaş'ın neden aktif siyaseti bıraktığı da böylece belli olmuş oldu. Aday yapılmayan Demirtaş siyaseti bıraktığını savundu. Aslında H D P'deki iç karışıklık uzun yıllardır var. Terörden tutuklu Demirtaş'la terörist başı Öcalan arasında liderlik kavgası var. Kendini lider olarak göstermeye çalışan Demirtaş, bu hedefine iki bin on beş Kobani olaylarında ulaşmaya çalışmıştı. Milleti sokağa çağırarak elli bir kişinin ölümüne sebep olan Demirtaş, silahlı terör örgütü kurma ya da yönetme, terör örgütü propagandası yapmak suçları başta olmak üzere toplamda on iki suçtan yargılanmaya başladı. iki bin on altıda tutuklanan Selahattin Demirtaş, o tarihten beri aslında fiilen siyaseti bırakmış durumda. Ancak seçim döneminde Twitter'dan paylaştığı mesajlarda altılı masayı sürekli yönlendirmeye çalıştı. Böylece sanki siyasette aktifmiş gibi bir algı oluşturmaya çabaladı. Demirtaş aktif politikayı bıraktığını da duyurarak sanki sürekli siyasetin içindeymiş, tutuklu değilmiş gibi yeni bir algı oluşturmaya çalıştı.